Pembe sabitleme pudrası bir bağımlılıktır ve Lykd bilin bakalım ne çıkarmış. Pembe sabitleme pudrası. Deniyoruz. Bir kısma Lykd uygulayacağım, bir kısma da Huda'nın Cherry'sini uygulayacağım. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Bakın ikisinin arasındaki renk farkı. Cherry bence bir tık daha sıcak alt tonlu kalıyor hatta Lykd'a göre. Güzel ha. Ay çok beğendim. İp incecik bir formülasyonu var. Gözenek blurlama konusunda bakın ikisinin arasındaki farka gayet başarılı. Buradaki tek problem bakalım kalıcı olacak mı? Mutlaka yorumlarda yazıyor olacağım. Kontrol etmeyi unutmayın. Renk olarak ben kendimde çok beğendim. Birazcık daha fazla uygulayıp baking yapacağım ki etkisini daha da fazla görelim. Çok ince bir formül olduğu için ürün aşırı tozutuyor. Şimdi Huda'yı uyguluyorum. Yani Huda'yı zaten biliyoruz nasıl durduğunu. Oldukça performansını sevdiğim bir ürün. Gün boyu kalıcı, kurutmuyor beni. Ama benim cildim karma. Bir baking yapalım. İkisi arasındaki farka bakalım istiyorum. Bekliyoruz. Süpüreceğim birazdan. Şimdi kader anı süpürüyorum. Ve pudraların son halleri bu şekilde. Aralarında on kat kadar bir fiyat farkı olduğunu düşünürsek Lykd kesinlikle ilk kullanımda gayet başarılı olmuş. Bakalım kalıcılık olarak da Huda'yı yakalayacak mı? Yorumlarda bekleniyorsunuz.